Gönder gönder bitmedi. Gönder gönder bitmedi. Hala göndermeye devam ediyor gördüğünüz gibi dostlar. Sizler de bu takipçilerden istiyorsanız videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyin. Detayları atlamayın arkadaşlar. Videoyu izleyin. Selam dostlar. Uygulamanın linkini aşağıya bırakacağım. Google Play'den de indirebilirsiniz. Uygulamanın linkini aşağıya bırakacağım. Gördüğünüz gibi uygulamaya girdiğinizde sizden bir kullanıcı ismi istiyor. Şifre istemiyor. Yani şifre istemiyorsa bu da güvenli olduğu anlamına geliyor. Gerçekten de güvenilir bir uygulama. Şuradan kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Kullanıcı adınızı girdiğinizde giriyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Evet, hesap bu mu? Devam ediyoruz. Hesabımız bu. Devam edelim. Uygulamanın tanıtımını yapıyor. Hakkındası geliyor. Böyle uygulamanın hakkındası geliyor. Daha sonra arkadaşlar siz uygulamaya ilk girdiğinizde uygulama size bir bonus veriyor. Bu bonus nedir? Sağ üstte gördüğünüz 32 altın. Ben de şu an ilk kez girdiğim için vermiş. Şimdi siz şuradan like tuşuna basıp buradan şu şekilde videoya like atacaksınız. Geldi bu video. Like atıyoruz. Hemen geri çıkıp uygulamaya tekrar döndüğümüzde gördüğünüz gibi altını veriyor. Biz böyle böyle altın toplayacağız dostlar. Böyle böyle altın toplamak da çok kolay. Uğraşanlar çok kolay toplayabilir. Şuradan orta sekmeye geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi orta sekmedeyim şu an. Her bir takipçiyi 2 altına alabiliyorsunuz. Ben de şu an 15 takipçiyi 30'a alacağım. Hiçbir şey de yapmadım. Direkt bonusuyla alacağım zaten. Hiç uğraşmadım. Direkt buradan bastım. Yes'e basıp takipçileri göndereceğim. Şimdi bakacağım takipçiler gelmiş mi gelmemiş mi arkadaşlar. Gerçekten de geliyor mu gelmiyor mu diye kontrol edeceğim. Eğer gelirse bu videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Gönderdim şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmiş. Gerçekten de doğruymuş. Takipçiler geldi.